Merhaba arkadaşlar. Bugün kabak köftesi yapıyorum. dört adet kabağımız var. bir adet yumurta, iki yemek kaşığı un, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiberimiz var. Kabağın malzemelerini karıştırıyorum. Kabak sulu olursa kabağın suyunu sıkmamız gerekiyor. İsteğe bağlı içine maydanoz da doğrayabilirsiniz. Tavaya üç dört yemek kaşığı yağ koyuyorum. Yağ kızınca kabağı koyacağım. Yağımız kızdı. Kaşıkla kabakları koyuyorum kızgın yağın içine. Çeviriyorum köfteleri.